Pelin?
Ha? Ne oldu?
Bu koku. Sanki her şey bu kokunun içinde saklı.
Nasıl?
Şşş. Sessiz ol.
Bu yaptığımız doğru bir şey mi sence?
Evet. Gül kurusu.
Ne kurusu?
Gül kurusu. Yani parfümün içinde de o var. Yani tatlının içinde de o vardı.
Ha sen onu diyorsun.
Başka ne diyecektim Pelin?
Tabii ki onu diyecektin. Ne diyecektin?
Benim hemen bunu denemem lazım. Pelin, hadi.